Herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Örnek birden çözümlerimize devam ediyoruz. Denkleminin mutlak değerce eşit farklı iki kökü olduğuna göre m kaçtır diye sormuş. X1 ve x2 iki tane kökümüz arkadaşlar mutlak değerce birbirine eşit fakat farklıysa örnek veriyorum. Birini 3 alırken diğerini eksi 3 alacaksın. Ya da birini eksi 2 alırken diğerini 2 alacağız. Birini 1 alırken diğerini eksi 1 alacağız. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken tek şey kökler toplamının her defasında 0 gelmesi. Bizler de bu bilgiyi kullanacağız. Madem kökler toplamı 0 geliyor, hemen kökler toplamımız olan x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a formülünden bunu 0 eşitlediğimizde içler dışlar yaptık gizli payda 1. Buradan b ifadesi 0 geldi. B ifadesi x'in önündeki katsayıdır. Dolayısıyla m kare eksi 3m eksi 10 eşittir 0 bilgisini kullanacağız. Buradan m'ye m olsa eksi 5 artı 2 olsa çaprazdan ortayı veriyor. Düz bir şekilde aldığımızda m eksi 5 ile m artı 2'nin çarpımı eşittir 0 yapan m değerimiz birincisinde 5'tir. İkincisinde ise arkadaşlar m ifadesi eksi 2'dir. İki tane m ifadesini bulduk. Getirip m eşittir 5 için hemen kontrol ediyoruz. M eşittir 5 için arkadaşlar m gördüğümüz her yere 5 yazdığımızda 5x'in karesi. Zaten b ifadesinin katsayısı 0 olacağı için eksi 125 eşittir 0 ifadesinden 5x kare eşittir eksi 125'i karşıya attık 125. Her tarafı 5'e böldüğümüzde x kare ifadesi buradan 25 geliyor. Dolayısıyla x ifadesi ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Geldik m eksi 2'ye. M eşittir eksi 2 için ise kontrol ediyoruz. Bu arada şıklarımızda 5 ve eksi 2 olduğu için iki şık arasında kalmaktansa hemen getirip yerine yazıp kontrol etmeyi unutmuyoruz. X yerine eksi 2 yazdığımda eksi 2x'in karesi, şurası zaten sıfırlanıyor. Eksi 125 eşittir 0 ifadesinden eksi 2x kare eşittir 125 ise arkadaşlar her tarafı eksi 2'ye eksi 2'ye böldüğümde reel sayılarda arkadaşlar x'in karesi eksili olamaz. Eksili olamayacağı için de buradan kök falan gelemez. Dolayısıyla m ifadesi buradan 5 oluyor. Denkleminin kökleri a ve b'dir. Arkadaşlar kökler a ve b ise kökler toplamı ya da kökler çarpımını bileceksiniz. Bu birincisi. İkinci olarak da kök denklemi sağlamak zorunda. Buna göre ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Hemen a için kök denklemi sağlamak zorunda deyip a'nın karesi artı 6a artı 4 eşittir 0 ifadesini yazdığımda arkadaşlar 4'ü karşıya attık. A'nın karesi artı 6a gördüğüm yere eksi 4 yazacağım. Gördüm, hemen buraya eksi 4 yazıyorum. Dolayısıyla 46 bölü eksi 4 artı 5'ten 1 geldi.
Devam ediyorum. Şurası da 2b kare artı 12b olduğu için bu sefer b'yi yerine yazıp kök denklemi sağlamak zorunda diyoruz. B kare artı 6b artı 4 eşittir 0 oluyor. 4'ü karşıya attığımızda b'nin karesi artı 6b eşittir eksi 4 olur. Bunun iki katını her tarafı 2 ile çarptığımızda 2b'nin karesi artı 12b eşittir eksi 8 oluyor. Dolayısıyla 2b'nin karesi artı 12b gördüğüm yere de eksi 8 yazıp 80 bölü eksi 8 artı 16'dan 8 gelir. 46 bölü 1'den 46 olur. Artı 8 bölü 10, 80 bölü 8'den de 10 gelir. Topladığımızda cevabımız 56. Denkleminin reel kökü olmadığına göre, delta küçük 0 bilgisini kullanacağız. Delta'nın formülü b kare eksi 4ac'den b'sine bakıyorum. X'in önündeki eksi 4 karesini aldım. 16 eksi 4 çarpı a dediğimiz ifade x karenin önündeki katsayı 1 olur. C dediğimiz sabitimiz m eksi 2, 1 ile m eksi 2'yi çarptım. M eksi 2 getirip buraya m eksi 2 olarak yazdım. Küçüktür 0. 16'yı yazdık. Eksi 4'ü içine dağıttığımızda eksi 4m artı 8 küçük 0 olur. Eksi 4m'yi karşıya artı 4m olarak attığımızda 16 artı 8'den 24 gelir. Her tarafı pozitif bir 4 sayısına böldüğümüzde eşitsizliğin yönü değişmez. 24 bölü 4'ten 6 küçük m gelir. 6 küçük m ise m 6'dan büyüktür. Yani 7 olabilir, 8 olabilir, nokta nokta sonsuza kadar giden tam sayıları alır. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. En küçük tam sayı değerimiz Denizli gelir. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere denkleminin kökleri A ve B'dir. Denkleminin kökleri A ve B ise hemen kökler toplamı ile kökler çarpımını bulacağız. Kökler toplamının formülü eksi B bölü A formülünden x'in önündeki ifade eksi B idi. Eksi eksi formülden gelen eksi ile birlikte arkadaşlar burası 2b artı 4 bölü a'sını kontrol ediyorum. X karenin önündeki 2'den bu ifade bu şekilde oldu. A artı B eşittir 2b artı 4 bölü 2'den içler dışlar yaptığımızda gizli paydası 1 dediğimizde 2 ile A artı B'yi çarptım. 2A artı 2B eşittir 2B artı 4'ten 1 ile çarptığımızda karşılıklı 2B'ler birbirini götürür. 2A eşittir 4 ise A ifadesi her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde 2 geliyor. Devam ediyoruz. Kökler çarpımımız ise A çarpı B'dir arkadaşlar. Kökler çarpımımızda A çarpı B ifadesinde C bölü A formülünü uyguluyoruz. C bölü A'da sabit olan ifade 5A C'yi verir arkadaşlar. A'sı da x karenin önündeki 2 olduğu için şununla AB karışmaması için düzelttim. A çarpı B eşittir 5A bölü 2'den karşılıklı A'lar gider. B ifadesi de buradan 5 bölü 2 gelir. Bizden A ile B'nin çarpımını istemiş. A ile B'nin çarpımı arkadaşlar kökler çarpımı, yani 2 çarpı 5 bölü 2'den 2'ler gitti. Cevabımız Adana.
M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere denkleminin köklerinden biri M artı N sayısıdır. Arkadaşlar köklerden birincisi M artı N kabul edersem ikinci kökün ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla kökler toplamı ve kökler çarpımından bunları rahatlıkla bulabiliriz. Kökler toplamını yazıyorum. X1 artı x2'nin formülü arkadaşlar eksi b bölü a formülünden x'in önündeki ifade b'yi veriyor. Yani 3m eksi 1 bölü a'sına bakıyoruz. Bu arada önündeki eksiden dolayı eksi artı oldu. A'sı arkadaşlar x karenin önündeki katsayı 1 eksi 3m artı 1 bölü 1'den arkadaşlar. Burası eksi 3m artı 1. Hemen şu aradaki ifadeleri silelim. Şu şekilde. Şuradaki eksi 3m artı 1'i de arkadaşlar getirip yerine yazalım. Bu burada dursun. Devam ediyorum. Şimdi sıra kökler çarpımında x1 çarpı x2 ise c bölü a formülünden c dediğimiz ifade sabit olan kısım m artı n. M artı n'nin arkadaşlar a'ya bölümü x karenin önündeki bir a'ydı. Dolayısıyla m artı n bölü 1'den de m artı n gelir buradan. Hemen şu ara kısımları siliyoruz. Şuraları. Hemen şöyle şuraları sildim arkadaşlar. Burası da m artı n bölü 1'den m artı n geldi. Şimdi ben zaten x1'in ne olduğunu biliyorum. X1 gördüğüm yere m artı n artı x2 yazdım. Eksi 3m artı 1 olarak yazdım. Şurada ise arkadaşlar x1 gördüğüm yere m artı n çarpı x2 eşittir m artı n olarak yazdık. Her iki tarafı m artı n'ye, her iki tarafı m artı n'ye böldüğümde şunlar şunlar gitti. X2'nin buradan arkadaşlar m artı n'nin m artı n'ye bölümünden 1 geldiğini görüyorsunuz. X2'yi bulduk. X2 gördüğüm yere de 1 yazıyorum. 1 artı şurası n artı m eşittir eksi 3m artı 1 olarak yazdım. Karşılıklı birler birbirini götürdü. Buradan m'yi karşıya attığımda n eşittir eksi 3m eksi m'den arkadaşlar n ifadesi eksi 4m geldi. Bizden n bölü m oranını istemiş. N gördüğüm yere ben eksi 4m bölü m yazdığımda m'ler birbirini götürecektir. Cevabımız Adana gelir. M bir gerçel sayı olmak üzere denkleminin köklerinden biri diğerinin 3 bölü 2 katıdır. Hemen x1 birinci kök, diğer kökün 3 bölü 2 katıymış. Buradan gizli payda 1 desem içler dışlar yaptığımda 2x1 dediğim ifade 3x2'ye eşitmiş. O halde birinci kökümü ben 3k alırsam ikinci köküm de buradan 2k olur. Buradan sonra arkadaşlar gidip hemen kökler toplamıyla kökler çarpımı formülünden yardım alıyorum. Burası da x1 çarpı x2. Kökler formülünün toplamı eksi b bölü a formülünden. B'sine bakıyorum, x'in önündeki eksi 25 formülden de eksi geldiği için artı 25 bölü.
X karenin önündeki a'yı verir katsayı 25 bölü m olur. Kökler çarpımımız buradan c bölü a'dır. C ifadesi sabit olan 25'tir. Bölü a ifadesi x karenin önündeki m olduğu için kökler çarpımımız da buna eşit. Hemen buradan arkadaşlar ben x1'in 3k olduğunu biliyorum. X2'nin de 2k olduğunu biliyorsam bunları topladığımda 5k ifadesi 25 bölü m'ye eşitmiş. Buradan da arkadaşlar 3k biliyorum. Bunu da 2k almıştım. Çarpımlarından 6k'nın karesinin 25 bölü m olduğunu biliyoruz. 25 bölü m'ler eşitse 5k ile de 6k'nın karesi birbirine eşit olur. Buradan 5k ifadesi 6k'nın karesine eşitse 5k'yı karşıya attım. 0 eşittir 6k eksi 5, 6k'nın karesi eksi 5k geldi. Buradan k parantezini aldığımda 6k eksi 5 eşittir 0 oldu. Buradan arkadaşlar k ifadesi ya 0'dır ya da arkadaşlar şunu 0'a eşitlediğimizde k ifadesi buradan 5 bölü 6'dır. İkisinden biri olacak. Buradan sonra devam ediyoruz. K ifadesi 0 olamaz çünkü 25 bölü m'den burayı 0 yapan herhangi bir değer olmadığı için bunu bu şekilde yazdık arkadaşlar. Şuradan m kaçtır diye sormuş. Bu bana daha kısa geliyor. Şunu kullanacağım. 5 çarpı k yerine 5 bölü 6 eşittir 25 bölü m yazdım. Karşılıklı 25'ler birbirini götürürse arkadaşlar m'nin de buradan 6'ya eşit olduğunu görüyorsunuz. Denkleminin kökleri birer doğal sayı olduğuna göre k'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi denkleminin kökleri hakkında sadece doğal sayı olduğunu biliyorum. Ondan önce arkadaşlar bir kökler toplamıyla kökler çarpımını bir yazalım. Bir bakalım ne geliyor. Kökler toplamı formülümüzden arkadaşlar eksi b bölü a formülünden x'in önündeki eksi k formülden de eksi geldiği için k bölü a'sına bakıyorum. X karenin önündeki katsayı 1, k bölü 1'den burası arkadaşlar k geliyor. Şunu hemen siliyorum. Buradan getirip temiz haliyle k'yı yazıyorum. Kökler çarpımımız c bölü a formülünden c'si sabit olan 6, a'sı 1, 6 bölü 1'den de arkadaşlar burası da 6 geliyor. C bölü a formülünü şuradan tekrardan bir siliyorum. Buraya temizinden 6 yazdım. Şimdi kökler çarpımını bildiğim için ve bunların birer doğal sayı olduğunu da bildiğimiz için arkadaşlar x1'e 1'e 6 verebilirim ya da 2'ye 3 verebilirim ya da tam tersi 6'ya 1, 3'e 2 olarak verebilirim. Başka da 6'nın çarpanlarından doğal sayı olarak yazabileceğim herhangi bir sayı yok. Dolayısıyla x1'i 1 kabul edip x2'yi 6 kabul ettiğimde topladığımda k ifadesi buradan arkadaşlar 1 artı 6'dan şu tarafa yazalım 7 gelir birincisi. 2'ye 3 verdiğimde k ifadesi buradan 2 artı 3'ten 5 gelir. K'nın alabileceği farklı değerler dediği için bu ikisini toplasam da arkadaşlar 6'ya 1 versem buradan 7 buradan da 5 geleceği için ikinci kez yazmaya gerek yok. Dolayısıyla 7 ve 5 gelir. Bunların toplamını istemiş bizden. 7 5 daha cevabımız 12 olur. Denkleminin birbirinden farklı iki gerçel kökü olduğuna göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Birbirinden farklı iki gerçel kökü varsa delta büyük 0 ifadesini kullanacağız. Delta'nın formülü b kare eksi 4ac büyük 0 olacak. B'sine bakıyorum. X'in önündeki eksi 6 karesini aldım. Buradan 36 geldi. Eksi 4 çarpı a dediğimiz ifade x karenin önündeki 3'tür. C dediğimiz ifade sabitimiz. 3 ile m'nin çarpımından 3m gelir, büyüktür 0. 36'yı yazdım. Bu ifadeyi 4 3m'i çarptığımızda eksi 12m büyük 0 olur. Eksi 12m'i karşıya attığımızda 36 büyük artı 12m oldu. Her tarafı 12 gibi pozitif bir sayıya böldüğümüzde eşitsizliğin yönü değişmez. 36'yı 12'ye böldüm 3 geldi. 12'ye böldüm m kaldı. Dolayısıyla m ifadesi buradan 3 büyük m olduğu için m 2 olabilir, 1 olabilir, 0 olabilir, eksi 1 olabilir, nokta nokta eksi sonsuza kadar gider. Çünkü 3 m'den büyükmüş, m de 3'ten küçükse bu ifadeleri alır. M'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş. En büyük tam sayı değerimiz 2'dir. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 ve x2 ise hemen kökler toplamıyla sorunun devamını okumadan kökler çarpımını bulup köşede bulunduruyorduk. Kökler toplamımız eksi b bölü a formülünden x'in önündeki ifade şu eksi parantezli m eksi 3 eksi eksiden arkadaşlar formülden de eksi geldiği için şurası artı olur. Dolayısıyla m eksi 3 bölü x karenin önündeki katsayımız 1'i veriyor. Dolayısıyla m eksi 3 bölü 1 ifadesi kökler toplamımızı verir. Kökler çarpımımız ise arkadaşlar 2m artı 1 bölü 1'den yani c bölü a formülünden baktığımızda c'si sabit olan sayı, a'sı 1'di. C'nin a'ya bölümünden de bu ifade gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Buradan arkadaşlar olduğuna göre m reel sayısı kaçtır diye sormuş. Şu x1 ile x2'nin toplamı kökler toplamı. Kökler toplamının m-3 bölü 1'den m-3 olduğunu görüyorsunuz. Artı 2 çarpı şurası kökler çarpımı. Kökler çarpımı gördüğüm yere de 2m artı 1 bölü 1'den 2m artı 1 yazdım. Eşittir 14. 2'yi içine dağıttığımızda arkadaşlar m-3 olduğu gibi yazdık. 2 ile 2m'nin çarpımından 4m, 2 ile artı 1'in çarpımından artı 2 eşittir 14 geldi. 4m buradan m buradan 5m gelir. Eksi 3 artı 2'den eksi 1 eşittir 14 geldi. Pardon, şöyle 14 geldi. Eksi 1'i karşıya artı 1 olarak attığımızda 5m ifadesi 15 oldu. Her tarafı 5'e böldüğümüzde ise m ifadesi buradan 3 gelir. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. X'e x deyip arkadaşlar 5'e 1 dediğimizde birine artı artı ya da eksi eksi verdiğimizde orta kısmı hiçbir şekilde vermiyor. Gözümüzle ayıramadığımız ifadelerde delta'ya başvuruyoruz. Delta formülümüz b kare eksi 4ac'den b'sine bakıyorum. X'in önündeki eksi 4'ün karesini aldım 16. 4ac bu arada. Eksi 4 çarpı a'sına bakıyorum, x karenin önündeki katsayı 1, sabitim c, 1 ile 5'in çarpımından a çarpı c'yi de 5 olarak buldum. Buradan 16 eksi 24 çarpı 5'ten buradan da eksi 4 geldi.
Delta'yı eksi 4 bulduktan sonra arkadaşlar normalde bunun köklerini bulurken x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a formülünden bulabiliyoruz. B'sini eksi 4'tü. Formülden de eksi geldiği için artı 4 oldu. Artı kök delta. Delta'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hemen delta eşittir. Köklü ifadesini bulmak için eksi 4'ün kökünü alıyoruz. Reel sayılarda kökün içi negatif olmaz. Fakat karmaşık sayılarda kök eksi 4 ifadesi 2i'ye eşit olur. Dolayısıyla kök eksi 4 yerine ben 2'yi yazdım bölü. A dediğimiz ifade x karenin önündeki 1'di. 1 yazdık, 2 ile çarptık, 2 geldi. Dolayısıyla buradan 2'ye böldüğümüzde 2 artı i ifadesi birinci kökümüzü verdi. İkinci kökümüz de hemen buradan 2 eksi i ifadesidir diyoruz. Köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. 2 artı i ya da 2 eksi i'den Denizli gelir. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 ve x2'yi verdiğinde hemen kökler toplamı ve kökler çarpımını bulacağız. Kökler toplamımızın formülü eksi b bölü a formülünden. B'sine bakıyorum. X'in önündeki 8. Eksisi var. Eksi 8 bölü a'ya bakıyorum. X karenin önündeki katsayım 1 bölü 1'den eksi 8 gelir kökler toplamımız. Kökler çarpımımız ise arkadaşlar x1 çarpı x2'den c bölü a formülünden. C'sine bakıyorum. Sabit olan x'siz olan ifadenin tamamı eksi a artı 1 bölü a ifadesi 1 olduğu için arkadaşlar kökler çarpımımızda eksi a artı 1 olur. Daha sonra olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar ben x1 artı x2'nin eksi 8 olduğunu biliyorsam hemen taraf tarafı yok etme metoduyla topladığımda x2'ler birbirini götürür. 3x1 x1 daha 4 tane x1 eşittir. Şu ikisinin toplamından eksi 12. Her tarafı 4'e böldüğümüzde köklerden birincisi arkadaşlar eksi 3 gelir. Köklerden biri eksi 3 ise hemen kökler toplamında getirip yerine eksi 3 yazdığımda eksi 3 ile neyi toplarsam eksi 8 kökler toplamını verir. Eksi 5'i arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci kökümün de eksi 5 geldiğini görüyorsunuz. Şimdi buradan sonra kökler çarpımına eksi 3 ile eksi 5'in çarpımından 15 deriz. Buradan da eksi a artı 1'e eşit olduğu için eksi a'yı bu tarafa attım. 15'i bu tarafa attım. Artı a oldu. Eksi 15 oldu. Artı 1 de yanında var. A ifadesi buradan arkadaşlar eksi 14 Bursa gelir. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 ve x2 verilmişse hemen kökler toplamıyla kökler çarpımını yazıp bulunduruyorduk. Eksi b bölü a formülünden. B'sine bakıyorum, x'in önündeki şu eksili ifadeyi komple aldığımda formülden de eksi geldiği için şuradaki eksiyle buradaki eksi artı oluyor. 2m artı 3 bölü a'sına bakıyorum. X karenin önündeki 1, 2m artı 3 bölü 1'den 2m artı 3 gelir. Kökler çarpımımız x1 çarpı x2 dediğimiz ifade arkadaşlar c bölü a formülünden c'sini kontrol ediyorum. 6, a'sını kontrol ediyorum. 1, 6 bölü 1'den arkadaşlar 6 gelir. Devam ediyoruz. Buradan sonra x1 ile x2'yi çarpıp eksi 4'e eklediğimde x2 çarpı x1 eksi 4 bölü x1 eşittir 2 olarak yazdım. Şuranın kökler çarpımının olduğunu ve bunun 6 geldiğini görüyorsunuz. Buradan bulmuştuk. 6 eksi 4'ten de şu yukarı kısım 2 gelir. 2 bölü x1 eşittir 2'den arkadaşlar içler dışlar yaptığımızda 2x1 eşittir. Gizli payda 1 deyip 2 ile çarptığımızda 2 gelir. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x1 ifadesi buradan 1 geliyor. X1 ifadesi 1 ise arkadaşlar şuraya getirip yerine yazdığımızda, hatta kalemimin rengini değiştireyim daha net görün. X1 gördüğüm yere ben 1 yazdığımda çarpımlarının 6'yı vermesi için x2'nin de 6 olması gerekiyor. Buna göre m kaçtır diye sormuş. Hemen şuradan arkadaşlar kökler toplamının 2m artı 3 olduğunu biliyoruz. X1 artı x2 2m artı 3 ise x1 gördüğüm yere 1, x2 gördüğüm yere 6 yazıp topladığımızda 7 eşittir 2m artı 3 olur. 3'ü karşıya attığımızda eksi olarak geçecektir. Buradan 7 eksi 3'ten 4 gelir. 4 eşittir 2m ise her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde m ifadesi de buradan 2 geliyor. M kaçtır diye sormuş. Cevabımız Ceyhan. Denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre m kaçtır diye sormuş. Hemen kökler toplamımızla kökler çarpımımızı yazıyoruz. Köşede bulunduruyoruz. X2 yazıyorum. Kökler toplamımız arkadaşlar eksi b bölü a formülünden hemen x'in önündeki şu parantezli ifade arkadaşlar önüne eksi alarak 3m. Şurayı silip hatta silmeyelim, kaydıralım hemen şöyle. Şuradan arkadaşlar 3m eksi 6 bölü a'sına bakıyorum. X karenin önündeki 1 olduğu için eksiyi içine dağıtıp 1'e böldüğümüzde buradan kökler toplamımız x1 artı x2 ifadesi eksi 3m artı 6 olarak bulunuyor. Kökler çarpımımız ise c bölü a formülünden c'sine bakıyorum, sabitim 27, a'sı 1'di. 27'nin 1'e bölümünden 27 gelir. Burada şöyle bir eşitlik verilmiş. X1 ifadesi x2'nin karesine eşitmiş. O zaman x1 gördüğüm yere x2'nin karesi yazdığımda x2 de buradan gelecek. Buradan arkadaşlar x2'den 3 tane olmuş oluyor. Bu ifade 27'ye eşitse demek ki her iki tarafın küp kökünü aldığımızda arkadaşlar x2'nin 3. kuvveti eşittir. 27'yi 3'ün 3. kuvveti yazdığımızda üstler eşit altlar eşit olacak. X2 ifadesi buradan 3 geliyor. X2 ifadesi 3 ise arkadaşlar getirip yerine yazdığımızda x1 eşittir 3'ün karesi olur. 3'ün karesinden de x1 ifadesi 9 geliyor. Kökler toplamımızda arkadaşlar x1 gördüğüm yere 9 artı x2 gördüğüm yere 3 yazdım. Eksi 3m artı 6'yı eşitledim. Topladık. Buradan 12 eşittir eksi 3m artı 6 gelir. Eksi 3m'yi karşıya attım. Artı 3m oldu. 12'yi sağ tarafa attığımızda eksi 12 artı 6 oldu. 3m ifadesi eksi 12 artı 6'dan eksi 6, her tarafı 3'e böldüğümüzde m ifadesi buradan eksi 2 gelmiş bulunuyor. Matematik dersinde Elif öğretmen aşağıdaki tanımı yapıyor. SGN Fonksiyonunun 3 değeri vardır. SGN arkadaşlar signum diye okunur. Signum eğer parantezin içi artılıysa sonuç 1 olur. Signumun parantezin içi eksiliyse eksi 1 olur ve signumun içi 0 ise 0 değerlerini alır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Signumun gelip hemen parantezin içindeki ifadeyi yapıyoruz. İ üzeri 4 dediğimiz ifade 1'dir. İ'nin kübü arkadaşlar eksi i'di. İ kare eksi 1 artı i ifadesinden eksi i artı i'yi götürecek. 1 eksi 1'i götürecek. Dolayısıyla signumun iç kısmı 0 geliyor. Signumun içinin 0 olduğunda ifade 0 oluyordu. Devam ediyoruz. İ karenin ben eksi 1 olduğunu biliyorum. İ üstü 6'da arkadaşlar 6'nın içindeki 4 ve 4'ün katlarını attığımızda i kare kalır. İ kare ifadesi de eksi 1 olduğu için arkadaşlar signumun iç kısmı eksi 1 ile eksi 1'in toplamından eksi 2 geliyor. Signumun iç kısmı negatif olduğunda sonuç eksi 1'di. Dolayısıyla buradan da eksi 1 geldiğinde topladığımızda cevabımız Bursa. İ kare eşittir eksi 1 olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar iki türlü yolu var. Ya 2 eksi i'nin karesi bölü 2 artı i'nin karesi şeklinde ayrı ayrı bulup kare açılımlarını yapıp işlem yapabilirsiniz. Ya da iç kısmı hallettikten sonra en sona karesini alırsınız. Size kalmış bir şey. Ben bu şekilde yapacağım. Üstün arkadaşlar kare açılımını yapıyorum. Birincinin karesi 2'nin karesinden 4 eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katından 4i gelir. Artı ikincinin karesinden i kare geldi bölü. Alt kısım ise birincinin karesini alıyorum. 2'nin karesinden 4 artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katından 4i artı ikincinin karesinden i kare geldi. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. 4 eksi 1'den burası 3 eksi 4i geldi. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. 4 eksi 1'den 3 artı 4i geldi. Bu ifadeyi arkadaşlar bulmak için 3 eksi 4i eşleniğiyle çarpacağım. 3 ile 3'ü çarptım 9. 3 ile eksi 4i'yi çarptım eksi 12'yi. Devam ediyorum. 3 ile işim bitti. Eksi 4i ile 3'ü çarptık. Eksi 12i. Eksi 4i ile eksi 4i'yi çarptığımızda artı 16i'nin karesi bölü alt kısımda arkadaşlar 1 artılı 3 artı 4i ile 3 eksi 4i 2 kare farkı geliyor. Hemen ben i karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. Artı 16 ile çarptım. Eksi 16 oldu. 9 eksi 16'dan da eksi 7 geldi reel sayım. Eksi 12'yi buradan, eksi 12'yi buradan, eksi 24 i de buradan geldi bölü. Şu alt kısım 2 kare farkından 3'ün karesi eksi 4i'nin karesinden arkadaşlar 3'ün karesi 9 eder eksi 4i'nin karesi 16 i kare. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. Çarptığımızda artı 16 da buradan gelir. 9 da buradan topladığımızda alt kısımda 25 geliyormuş. Dolayısıyla cevabımız buradan Bursa gelir.
I kare eşittir eksi 1 olmak üzere A, B, C, D elemanıdır R ve B eşit değildir 0 için Z'yi vermiş. Z'nin eşleniği olarak verilmiştir. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş. Z'nin eşleniği arkadaşlar A artı BI ise Z, Z'nin eşleniği ise A eksi BI ifadesidir. Bunu da C artı ID olarak tanımladığı için C artı ID olarak yazdım. Reel kısım R ile buradan A eşittir C olur. İmajiner kısım imajinere eşit olacağı için eksi B ifadesinde D'ye eşit olduğunu görüyorsunuz. Birinci öncülümüze baktığımızda A eksi C'ye B eşittir D demiş. Hayır arkadaşlar, A C'ye D ifadesi eksi B'ye eşittir. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncüle baktığımızda A çarpı B eşittir. Mutlak C gördüğüm yere A yazıyorum. D gördüğüm yere eksi B yazıp çarpımının mutlak değerden çıkarım arkadaşlar. İkisinde pozitif çıkacağı için mutlak değer. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülümüze baktığımızda Z gördüğüm yere ben A artı BI yazdım. Z'nin eşleniğine de A eksi BI yazdım. Burada arkadaşlar B ifadesi eğer sıfıra eşit olsaydı bunlar direkt gidip A eşittir A'dan eşit olacaktı. Fakat burada B ifadesi farklı dediği için mesela örnek veriyorum B'yi 2 alsam B artı A artı 2 ifadesi A eksi 2 ifadesine eşit olmayacağı için üçüncü öncülümüz yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız yalnız Bursa.